Nana, çocuklar nerede?
Müdürle kamptalar.
Hayır değiller.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Ben bugün oradaydım ama onlar yoktu. Müdürden izin alıp gitmemişler.
Ne diyorsun Kulina Hanım? Peki neredeler?
Sanırım oyuncaklar dünyasındalar.
Ah, ne?
Ne?
Makbuş, bir şey mi oldu? Ne oldu Makbuş?
Ne yapacağız?
Yok bir şey evladım. Yağ kalmamış sandım da ondan bağırdım.
Ah.
O Şoker denen mendebur kaçırmıştır çocukları.
Zaten son günlerde oraya gitmeyi kafalarına takmışlardı.
Hadi gidip alıp gelelim çocukları.
Ay durun Makbule Hanım. Önce iyice bir emin olalım. Ben hemen oyuncaklar dünyasına gidiyorum.
Ne yapacağız Makbuş? Hadi odalarına gidip bakalım. Belki bir iz bırakmışlardır. Hadi.
Yemekler ne olacak? Ha.
Hadi.
Hadi.
Nereye böyle acele acele?
Yukarıda biraz işimiz var da.
Önce şu yemekleri hazırlayın da gece yarısına kadar sizi beklemeyelim.
Hazır.
Ha.
Nasıl yani ya? Daha biraz önce ortada hiçbir şey yoktu.
Git bak istersen.
Ya.
Hadi.
Ha.
<gasps> Ama bu nasıl olur? İnanamıyorum ya.
Nana bu işte.
Nasıl oldu bu şimdi?
Hiçbir şey yok.
Ay nasıl bir şey bulabildiniz mi?
Hayır.
Dur bir dakika. Yastığın altında bir şey var Nana.
Şoker onları oyuncaklar dünyasına götürmüş.
Ay.
Ay inanamıyorum artık.
Vay mendebur vay.
Hadi hemen gidelim.
Hakanlara ne diyeceğim?
Sinemaya gitti dersin işte.
İyi de çıkarken seni görmediler ki.
Uydur işte bir şeyler Makbuş.
Hadi, hadi Nana.
Tamam.
Hadi iyi şanslar. Ay.
Acaba neredeler?
Oyuncaklarım, sevgili oyuncaklarım, oyuncaklarım.
Nasılsın Nana?
Ay bırakın şimdi sohbeti, Şoker'i arıyorum. Nana'nın kaldığı evden iki çocuğu alıp buraya getirmiş. Onları hemen bulmamız gerekiyor. Şimdi çabuk dağılın, onları arayın, çabuk.
Hadi.
Tamam gel.
Hadi.
Ne yapacağız Kulina? Yoklar işte.
Nanacığım illaki bulacağız, üzülme. Ah Şoker, seni elime geçireceğim anı dört gözle bekliyorum.
Bir şey bulabildiniz mi?
Hayır, henüz yok. Dağılıp her yere baktık ama yoklar.
Bunu nereden buldun?
Mavi ormanın girişinde yerde duruyordu. Çok beğendim, aldım.
Bu Yağmur'a hediye ettiğim kolyenin boncuğu.
Ben de gördüm o boncuklardan.
Bahçenin girişinde de vardı.
Kesin bunları Yağmur bırakmıştır. Bana ipucu olsun diye.
Tamam o zaman. Boncukları izlersek onlara ulaşabiliriz. Ha? Hadi gidelim.
Hadi. Hadi.
Ne yapacağız şimdi? Söyler misin Emre Bey? Sana Şoker'e güvenmememiz gerektiğini söylemiştim.
Hı hı.
Ne yapayım, gelmeseydin sen de. Sana gel diyen mi oldu?
Ben ne yapayım? Hiç istemeden sizin yüzünüzden buraya düştüm.
Oo, o iyi oldu işte. Her şeye böyle burnunu sokarsan öyle olur. Belki de burada kalıp savaşçı olmamız zevkli olur. Sabah erken kalkma derdi yok.
Emre delirdin galiba. Görmüyor musun, bizi esir aldı.
Sen burada kalabilirsin. Bana göre hava hoş. Hiç olmazsa senden kurtulmuş olurum. Ama ben hemen geri dönmek istiyorum. Sulina, sevgili Sulina. Lütfen çıkar beni. Ben zaten Kulina'dan ve Nana'dan nefret ediyorum. Lütfen.
Güzel. Sen benim birinci savaşçım olacaksın.
Çattık ya.
Ne olur Nana bizi kurtar.
Bu bir kabus olmalı, şaka gibi.
Tamam ya, tamam üzülme.
Susun. Susun biraz.
Tamam abla.
Bücür.
Pardon abla.
İşte bakın, burada bir tane daha var.
Burada da var.
Ah, sanırım nerede olduklarını biliyorum. Sulina'nın kulübesindeler herhalde.
Orada ne işleri var?
Hadi, hadi gidelim bakalım. Hadi hadi.
Biliyorum, buradan hiç kurtulamayacağız. Hayatımızın sonuna kadar o korkunç kadın esirleri olacağız.
Ya sus kızım biraz. Zaten canım sıkkın. Bir de senin ağlamanı mı dinleyeceğim? Ay.
Nana lütfen bizi bul. Nana sesimizi duy ne olur Nana. Nana. Nana.
Nana. Kulina.
Kulina.
Nana.
Nana. Bakın bakın işte çocuklar.
Aa.
Çocuklar, o kadar korkuttunuz ki bizi. Neden yaptınız bunu?
Burayı çok merak ediyorduk. Şokeri yüzünden oldu.
Bizi affedebilecek misin?
Bırak şimdi bunları. Önce sizi kurtarmak gerek.
Of ya.
Ah, hadi Nana, sevgili oyuncaklarım, siz de yardım edin.
Sulina'nın gücü her geçen gün artıyor. Ne sandın Kulina? Sulina, böyle bir şey nasıl yaparsın? Eğer meselen benimleyse işte karşındayım. Çocukları rahat bırak. Ben de Mavi Orman'da artık kendi dünyamı kuracağım. Tıpkı senin oyuncaklar dünyasında yaptığın gibi. Zamanı gelince de seninle hesaplaşacağız. Bunun için çocukları kullanma Sulina. İşte karşındayım. Gücüm yetmiyor Nana. Korkarım yapabileceğim bir şey kalmadı.
Hayır, onları senin eline bırakmayacağım. Sizi kurtaracağım çocuklar.
Seni seviyorum Nana.
Seni seviyorum Nana.
Seni seviyorum Nana.
Seni seviyoruz Nana.
Seni çok seviyoruz Nana.
Çok seviyoruz Nana.
İşte şimdi kendimi çok daha güçlü hissediyorum.
Aa, aa.
Şimdi şu kafesi çabuk kaldır.
Aman tanrım, bu gücü nereden buldun?
Buna sevgi derler. Sen hiçbir zaman anlayamayacaksın. Bırak onları.
Aha, tamam, sakin ol, tamam.
Kurtulduk. Nana, bizi kurtaracağını biliyorduk.
Seni seviyoruz Nana. Canlarım.
Gördün mü Sulina? Sevgi neleri başarabiliyor. Şoker, sana öyle bir ceza vereceğim ki.
Çok güzel bir yer burası.
Dünyaya girince annem duyduklarına inanamayacak. Senin sırrını çözdüm Nana.
Bence annen hiçbir şey duymayacak. Tabii ki sen de hatırlamayacaksın.
Bu şoker de nerede kaldı?
Evet, şunu da şöyle yukarı çekelim.
Emre, içimde kötü bir his var. Gel bu işten
Şimdi tamam.
Senin de şapkanı düzeltelim.
vazgeçelim.
Sanırım haklısın. Bence de gitmemiz hiç doğru olmayacak.
Kamp yerinden uzaklaşmamaya özen göster, tamam mı?
Eğer gidersek hem bizim hem de Nana'nın başı derde girebilir.
Bakayım şapkana. Elim.
Belki bir gün görebiliriz orayı.
Belki de bir gün.
Kurmasını da öğreteceğim.
Evet çocuklar, demek hazırsınız. Hepimiz için mükemmel bir deneyim olacak. Çok iyi vakit geçireceğiz.
Ben bir servislere bakayım.
Öğretmenim.
Efendim çocuğum.
Bu kamp için size çok teşekkür etmek istedik.
<laughs> Çok eğleneceğiz ve çok şeyler öğreneceksiniz çocuklar.
Eğer kampta benim sözümden çıkmazsanız başınız belaya girmez.
Ya ne demezsin. Çok gıcık çok.
Tamam çocuklar, tamam. Hadi bakalım herkes yerine geçsin. Şimdi asker gibi uygun adım izci marşıyla gidiyoruz.
Tamam.
Haydi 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 izci.
Aa, döndünüz mü?
Evet, çok güzel geçti.
Sen nereden geliyorsun?
Sinemadan. Babanla Simge yalnız kalsınlar diye sinemaya gittim.
Geldiniz mi?
Nasıldı bakalım çocuklar?
Çok güzeldi ama çok yorulduk. Hemen uyumak istiyorum anne.
Tamam kızım, hemen eve geçiyoruz. <laughs> Harika bir geceydi Hakan'cığım. Teşekkürler. İyi geceler. Hadi kızım.
Hadi geçin bakalım.